Ama ne yazık ki Müslümanlar sessiz, aynen hadis-i şerifteki gibi. Yani denizin üzerindeki köpük misaliyiz. Hiçbir kıymetimiz yok, hiçbir ağırlığımız yok, hiçbir değerimiz yok. Ve düşünün, artık Müslümanız demeye korkar hale geleceğiz. Sufiyiz demeye korkar hale geleceğiz. Ehli zikiriz demeye korkar hale geleceğiz. İçimizden bir tane herhangi bir topluluğun içerisinden bir sapık çıkıyor, herhangi bir topluluğun içerisinden bir manyak çıkıyor, bir edepsiz çıkıyor, bütün topluluk zan altında kalıyor. Bütün Müslümanlar zan altında kalıyor. Bu görüntülü ve sosyal medya denilen katliamcılar katliam ediyorlar. Kimse bu katliamı görmüyor. Ve ne yazık ki Müslüman görüntüsü altında katliam yapıyorlar. Ve bu katliamı yapanlar İslam görüntüsü adında katliamı yapıyorlar. Yani adam İslam görüntüsü altında İmam Buhari en büyük yalancı diyor haşa. Hadis nakleden İmam Buhari olsun, Tirmizi olsun, İbn-i Mace olsun, yani İmam Malik olsun, hepsinde en büyük yalancı bunlar diyorlar. Ve herkes susuyor. Yani bizim dinimizin en önemli ikinci kaynağı olan sünnet-i seniyyeyi nakleden, bir kitaplaştırıp bize aktaran, yani hadis imamlarını adam en büyük yalancı diyor. Ve hiç kimse bir şey demiyor. Bunu diyen kim? İlahiyat profesörü. Bunu diyen kim? İlahiyat öğrencileri. Bunları kim söylüyor? İlahiyat mezunları söylüyor. Acı olan bu. Bakın acı olan bu. Ve herkes suskun. Herkes suskun. Hiç kimsenin bunları konuşacak hali yok, savunacak hali de yok. Yani kelaynak kuşu gibi kaldık biz. Biz bunları söylüyoruz, ne kızıyorlar bize ne kızıyorlar. Olmadık iftiralara uğruyoruz. Olmadık hakaretlere uğruyoruz. Hiç şikayetçi değiliz. Neden? Allah için konuşuyoruz. Allah için söylüyoruz. Biz bu yolun zorluğunu biliyoruz. Allah için, Kur'an için, sünnet için, vatan için, millet için konuşursan, menfaatsiz konuşursan senin düşmanın çok olacak. Bunu biliyoruz biz.